Bugün sizlere mimarlık tarihimizin vazgeçilmez elemanlarından biri olan Cumba'dan bahsedeceğiz. Cumba özellikle Osmanlı mimarisinde sıkça rastladığımız binaların üst katlarını taşırarak yola doğru çıkan bir yapı öğesidir. Cumbalar sadece estetik bir unsur olarak değil, aynı zamanda işlevsel bir çözüm olarak da karşımıza çıkar. Özellikle eski yerleşimlerde doğal eğime göre yapılan yollara uyum sağlamak amacıyla zemin kat daha dar bırakılırken üst katlarda genişleyerek daha yaşanabilir alanlar yaratılır. Bu sayede binalar hem daha kullanışlı hale gelir hem de estetik bir görünüm kazanır. Cumbalar kültürümüzde önemli bir yere sahiptir ve geleneksel Türk evlerinin en karakteristik özelliklerinden biridir. Günümüzde de bu tarihi öğeyi modern mimari dille yorumlamak ve yaşatmak, kültürel mirasımızı korumanın yanı sıra çağdaş ihtiyaçlara cevap veren tasarımlar geliştirmemize olanak tanır. Peki sizce cumbaları modern yapılarımıza nasıl entegre edebiliriz? Bu mirası nasıl daha işlevsel ve estetik bir şekilde günümüze taşıyabiliriz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizimle paylaşabilir ve bu tür videoların devamı için videomuzu beğenip sayfamızı takip edebilirsiniz.